Karın güzelmiş.
Eski karım.
Neyse ne işte. Neden ortadan kaybolduğunu anlaşıldı şimdi.
Ne sanıyorsan yanlış sanıyorsun.
Bir şey sandığım yok benim. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Ben de bunca zamandır merak etmiştim seni. Başına bir şey geldi sandım. Birileri sana bir şey yaptı sandım. Bir daha seni göremeyeceğim sandım.
Geldim ama buradayım.
Neredeydin?
Buralarda
Ellerindeki kanı mı temizliyordun? Neredeydin Celal, anlatsana.
biraz uzaklaşmak istedim. Kafamı dinlemek istedim.
Bu mu yani? Bu kadar mı? Ben burada gece gündüz seni merak ederken sen bir sahil kasabasında içkini mi yudumluyordun? Saçmalık.
Ne bilmek istiyorsun?
Gerçekleri. Ya Celal, ben seni en son hastanede gördüm. Gibi bir haldeydin. Öldün mü kaldın mı haberim yok.
Gerçekten bilmek istiyor musun ne olduğunu?
Evet istiyorum.
İyi. Ben seni arabanın içine getirdim ya, kanlar içinde öyle. İşte orada karar verdim. Sen ameliyathanede Azrail'le cebelleşirken kafanın içinde öldürdüm hepsini. Astım, kestim.
Sonra da gittin gerçekten yaptın öyle mi?
Yaptım. O itin kafasına sıktım. Babasını da astım tavana. Oldu mu?
Niye yaptın böyle bir şey?
Senin için. Sana zarar verdiler. Benim canımı yaktılar. Ne yapsaydım? Hı? Öyle ellerini kollarını sallaya sallaya gezmelerine izin mi verseydim?
Değdi mi bari katil olmana?
Değdi. Senin saçının teline zarar gelmesine izin vermem ben. Tamam mı?
Bir sıkıntı var içimde, sokağın tavanı kadar. Bir sıkıntı var içimde, sokağın tavanı kadar. İçim sığmıyor içime, sokağın tavanı kadar. İçim sığmıyor içime, sokağın tavanı kadar.
Hadi gel gidelim buralardan. Hı. Gidelim, uzaklaşalım.
Ayrılıklar gelir
Bitsin artık bu kabus.
gözüm ufuklara akar.
Zor bayan.
Nesi zor Celal? Zeliş mi? Tamam alırız, Zeliş'i de alırız. Gideriz, uzaklaşırız. Kimse bulamaz bizi.
Zeliş değil sadece. Bak ben çok işin canını yaktım. Tamam. Peşimi bırakmazlar benim.
Tamam, gidelim işte, bulamasınlar. Lütfen.
Olur mu öyle şey? Hı? Maraş'ta korktu kaçtı delirdim miyim ben?
Manyak mısın sen ya? Neyin inadı bu? Gelsinler, vursunlar, öldürsünler. Bunu mu istiyorsun sen?
Bak birileri var. Uyuşturucu satıyorlar. Çomak soktum ben bunların işlerine. Anladın? Oyunlarını bozdum yani.
Kim bunlar?
Ya kimse kim önemli kim olduğu teferruat.
Celal korkutma beni. Neye bulaştın sen?
Mahur işler büyüyecek. İyice karışacak, savaş büyüyecek, kavga büyüyecek.
Savaş, kavga, ölüm. Başka bir şey bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum. Tamam, bildiğim bu.
Peki ya ben? Ben hiç mi önemli değilim senin hayatında?
Sen benim için çok önemlisin.
O zaman neden ayrıyız Celal?
Çünkü ben sana beladan başka bir şey getirmiyorum.
Belli ki ben de bela seviyorum işte.
Ben istiyorum ki sana bir zarar gelmesin. Anladın mı? Bak dayan. Birazcık daha dayan. Tamam mı? Düreyim şunların defterini. İşimi bitireyim. Sonra istediğin yere giderim. Olur mu?
Olmaz. Yaşım diye hiç oyuncağın değilim ben senin.
Bu ne biçim söz şimdi?
Söz gibi söz işte Celal. Ya sen benden ne istiyorsun? Ben gece gündüz telefonun başında senin ölüm haberini mi bekleyeyim? Bunu mu istiyorsun? Her telefon çaldığında benim kalbim ağzıma mı gelsin? Delireyim mi ben? Ne istiyorsun? Ya benim de bir hayatım var. Anla artık bunu, yeter.
Bayan üzüyorsun beni.
Üzül. Üzül, beter ol.
Git. Git tamam git, ne yapıyorsan yap. Git kimi vuruyorsan vur. Sen misin ya bu şehrin zaptiyesi? Polisi var, savcısı var, hakimi var. Sana mı kaldı bunların hepsi?
Ne diyorsun sen be? Manyak bunlar, manyak, deli. Deli deliyi görünce sopasını saklarmış. Sen ne sanıyorsun bu işleri?
Anladım. Sen de bu yolun yolcusu olmaya kararlısın yani, öyle mi? Ne ben ne Zeliş hiçbiriniz umurunda değiliz.
Ya böyle bir şey olabilir mi Mahur?
Ya nasıl o zaman Celal, ne?
Tamam, bu kadar. Ben diyeceğim dedim, bu kadar. Yeter.
Sen var ya hayatımda gördüğüm en mankafalı adamsın. Ya Celal ben seni seviyorum diyorum, seviyorum, anlamıyor musun sen?
Ya ben seni sevmiyor muyum? Ha? Neler yaptım ben senin için?
Sağ ol ya. Sağ ol, Allah razı olsun. Ama bir çiçek alsaydın yeterdi bana. Tamam git. Git ne yapıyorsan yap, tamam mı? Ben ikimize değil Zeliş'e üzülüyorum.
Bir sohbet düştün önüme, gözünü sürdüm gözüme. Bir sohbet düştün önüme, gözünü sürdüm gözüme. Biri geziyor içimde, sokağın tavanı kadar. Biri geziyor içimde, sokağın tavanı kadar. Ayrılıklar gelir çatar, gözüm ufuklara akar. Desen ki beni ne kadar, sokağın tavanı kadar. Desen ki beni ne kadar, sokağın tavanı kadar. Desen ki beni ne kadar, sokağın tavanı kadar. Desen ki sevdin ne kadar, sokağın tavanı kadar.